Azgın ve bir o kadar da enerjiyim. Bunu bir yiyeyim ben. Ne bu? Amına koyayım. Bayıldım ya. Ya kaldırın beni. Ya amına sikeyim. Böyle bir şey mi olur bu oyunda? Ha bunu vurayım. <laughs> Asker sağ ol.
Yere kaçtığım var ya.
<gasps> Oo, cehenneme hoş geldiniz.
Yoldan buluruz.
Welcome to hell.
Boş ver onu.
Vay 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 vay.
Karşı ipe geçmemiz lazım.
Şuradakine gidelim mi?
Karşı.
Oraya da gidelim.
Sen niye ellerini arkaya konuşuyorsun? Ha?
Buranın muhtarı benim de. Allah sen Allah. At beni altına. At beni altına.
Atlayacağız mı aşağı?
At beni altına. At beni altına. At saçını bırak. Saçını bırak ama. Şapkaya bak.
Oğlum aşağı aşağı atlayalım mı Sergen abi?
Ha? Bir dakika kardeşim.
Dur abi mevzu var. Bir dakika. Bir mevzu var abi.
Bir dakika. <laughs> Mevzu var.
O elindekini bir bırak. O elindekini bir. O elindekini.
En çok sen yanacaksın.
O elindekini bir bırak.
Gel Berke gel.
Vuracağım seni. Vuracağım seni. Vallahi vuracağım seni. <laughs> Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Kaldır. Ben sana usta ol demedim mi he?